Rica ediyorum. Kimyasal reaksiyonların çoğunda reaksiyona giren maddeler arasında elektron alışverişi olur. Bu tür kimyasal reaksiyonlara da... Evet, ne denir Songül?
Ee, ne denir hocam?
Ne yapıyorsunuz siz ikiniz orada? Güney sen söyle.
Bilmiyorum hocam, ben kaçırdım. Songül arkadaş rahatsız ediyordu da.
Aşk olsun Güney ya.
O dediğin olmaz artık.
Ha bitti diyorsun yani. Bitti mi?
Çocuklar ne oluyor?
Ben bir şiir okumak istiyorum hocam.
Kimya dersindeyiz Songül.
Ya olsun. Zaten kimya ile alakalı. Ee, adı da şey, içimdeki en değerli element.
Peki oku bakalım şiirini.
Tamam. Bakın doğaçlama yapacağım, tamam mı? O yüzden sakın bana gülmeyin, bana kafanızı kırarım. Sen gittin ya öyle. Yani oksitlendi yüreğim. Yani yapma, affet artık beni. Bak kimyamı bozma sevgili. Kalbim yanıyor hızla. Böyle sanki kükürtlü bir gazla. Seni çok seviyorum biliyorsun. Sülfürik asitten de fazla.
Bence Güney'in şiiri daha iyiydi ya.
E kızcağız da çabalıyor.
Yani.
Ya sen küsüyorsun ya böyle. İçimde kısmi bir basınç gibi bir şey oluyor bende. Oysa kalbimdeki en değerli element sensin sevgili. Bak Allah aşkına şu maymunluğu da hiç kimse için yapmam, bilirsin beni. Affet. Affettin mi beni? Ne gülüyorsunuz ya? Allah Allah, hayret bir şey. Affettin mi beni? Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Peki tamam, nerede kalmıştık çocuklar? Dersimize devam edelim.